Demin müşteriyle ilişkilerini gördüm. Bu bana biraz merak ettirdi. Nedir bu? Nasıl olur bu construction işi? Nasıl oldun sen? Nasıl girdin bu işe?
Geldiğim zaman da esas gelmemin amacı designer olmak. Ama umduğum gibi olmadı. Önce çekeceksin cefa, sonra çekeceksin sefa.
Evet.
Bunu çoğu contractor, yani çoğu müteahhit yapmaz. Gel böyle.
Ve geliyor. Günaydın abi.
Günaydın, ne haber?
İyi abi, senden ne haber?
Sana taze simit aldım fırından.
Simit mi?
Sana simit demek isterdim ama taze donatla kruvasan. <laughs> Hadi gel.
Aa, olsun abi. Ben alayım eşyalarımı, geliyorum.
Tamam. Arkadaşlar lütfen bakın kanala abone olun, yorum yapın, beğenin. Daha daha izlenmemiz gerekiyor. Projelerimiz büyük. Desteklerinizi bekliyoruz. Hadi gidelim, işlerimizi halledelim.
Haydi.
There we go. No, he's gonna lift up.
Gotta go back no more.
Yeah. Yeah. Perfect. Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Şöyle yapalım, ünlü şeyler, fenomen YouTuber'lar gibi.
Demin bir uzun bir toplantı oldu. Bayağı bir çekiciydin.
Aynen mi?
<laughs> Evet.
Oğlum sen de bana mı asılıyorsun? Ne yapıyorsun anlamadım.
<laughs>
<laughs> Let me explain to you what we gonna do here. New addition will be this section, like a second floor, and this is the first floor. We're gonna be adding the front porch, new entrance, new door, new windows. All the windows gonna change. And then also the powder room. When you entrance, this left side is the powder room before they go to garage.
Concept, by the way, based on budget, because I know you're doing a lot, so we need to be in budget on the finishes. I'll take you to the showroom, and then we're going to pick all finished material for all the space.
Right.
I love the layout. The layout looks great.
Okay.
Good.
This get come from where?
I can see.
Came from what?
<laughs> Atlas Construction.
We love.
Abi şimdi neler oldu? Neler? Biz buraya gelmiştik. Buraya beraber yıktık falan filan.
Evet. Şöyle göster mesela Amerika'daki sistem şu arkadaşlar.
Nedir proses?
Gördüğünüz gibi hepsi tamamı ahşap, tahta. İzolasyonlar var gördüğünüz. Cam yün izolasyonlar. Kablolar var. Kabloları da şöyle göster. Gördüğün gibi kablolar da böyle duvarlara staple, yani Türkçesi de zımbalanıyor. Şimdi ben sana ne anlatayım, ne anlatmamı istiyorsun? Söyle bakayım.
Abi şimdi demin müşteriyle ilişkilerini gördüm. Bu bana biraz merak ettirdi. Nedir bu? Nasıl olur bu construction işi? Nasıl oldun sen? Nasıl girdin bu işe? Nedir böyle incelikleri? Biraz başlayalım.
Ah sen bu ülkeye geldiğin zaman <laughs> şey sorman lazım. Ne iş yapıyordun abi? Ne iş yaparken buldun kendini diye.
Abi evet, yani bu noktaya nasıl geldin? Construction işine nasıl başladın?
Ben daha önce bahsettim sanırım bu konuda da. Ben Türkiye'de uzun bir süre babamla beraber çalıştım. Sonra Aydın'dan Antalya'ya taşındık. Kısaca anlatayım tekrardan hatırlatmak için. O ara iş bulamadım. Sonra başka inşaat şirketine girdim. Ekşioğlu İnşaat.
Ondan sonra da orada uzun süre çalıştım. Sonra da annemin işleri büyüdü. Annem de gelinlik dikiyordu. Çok alakasız bir işe başladım. Annemle beraber yaklaşık bir 6 sene falan da gelinlik moda evimiz vardı. Buraya geldiğim zaman da esas gelmemin amacı designer olmak. Ama umduğum gibi olmadı. Bunu yapmak istiyorlarsa insanlar bu tarz işler öncelikle çalışmaları gerekiyor. Bu tarz işler yani ben gittim sınava girdim, license'ımı aldım yani iznimi aldım. Burada iş yapabilmek için arkadaşlar yani müteahhit olabilmeniz için sizin devlet tarafından onaylanmış evet bu iş yapılabilir diye en az 4 sene çalışmanız gerekiyor herhangi bir construction company'de. Onların da size sponsor olması gerekiyor. Nasıl sponsor? Bu adam gerçekten bu işi yapabilir diye yazı yazmaları gerekiyor. Eğer yazmazsa hayatta alamazsın. O açık ve net olarak söyleyeyim.
O zaman sen buraya geldin, 4 sene bir construction firmasında çalıştın.
Aha.
Ondan sonra onlar da sana sponsor oldu ve kendi construction firmanı açtın. Yani bu da yaklaşık olarak yeni yapar. 4 sene önce falan. 11 senedir buradasın. 5 sene çalışsan sen o zaman 4 senedir falan kendi şirketine sahipsin.
Aynen.
Asıl amacın designer olmaktı.
Evet, nereden nereye?
Benim tarzımla alakalı ne düşünüyorsun <laughs> abi?
Abi <laughs> şimdi hani bu işime de yarıyor işin açıkçası.
Gelinlik falan ama.
Yani dizayn yaparken veya evle alakalı fikirler verirken çok işime yarıyor. Daha önceki yaptığım şey.
Hı hı.
Yani mümkün olduğunca tek işte çalışmayın.
Hı hı.
Birçok işi yapıyor biliyor olun. Bu çok size büyük bir avantaj sağlıyor. Amerika'ya gelecek olanlar için sadece bir işten anlıyorsanız yine bulursunuz ama zaman alır. Ama birçok işten anlıyorsanız ve eliniz yatkınsa yapıyorsanız yapabilirsiniz. Neyse, önemli olan şu. Sizin geldiğiniz zaman en az 4 sene bir yerde çalışmanız gerekiyor ve o kişinin de evet bu işi yapabilir diye size onaylaması gerekiyor. Yoksa alamazsınız.
Hı hı.
Ben de aynı prosesten geçtim. Sonra sınava giriyorsunuz. Hem yazılı sınava giriyorsunuz 2 tane. Ondan da %80 oranında yapman gerekiyor. Sorulara cevap vermen gerekiyor.
Sınav İngilizce mi oluyor abi?
İngilizce tabii ki abi. Yaklaşık yanlış hatırlamıyorsam bir 60 tane kanun sorusu, yaklaşık 60 tane de bir işle alakalı sorular var. Bu general contractor için, yani ben her işi yapabilirim. Evi sıfırdan inşa edebiliyorum. Onlar için böyle ama diğer meslek grupları için, elektrik için sadece elektrikten giriyordur belki, bilmiyorum. O konuda bir bilgi sahibi değilim.
Hı hı.
Bunu açık ve net olarak söyleyeyim.
Çünkü şimdi bu videoları izleyen kişilerin biraz construction olma iştahı kabarmıştır.
Çok zor abi, öyle söyleyeyim. Gelmeyin lan. <laughs> Ölüyorsunuz burada.
<laughs> Haftanın 7 günü çalışıyorsunuz.
<laughs> Diyor ya.
Yani construction olmanın prosesi hemen hemen böyle. Başka eklemek istediğin bir şey var mı?
İşi bilmeleri gerekiyor abi. Yani ben geldim, kartı aldım. Diyelim ki bir şekilde aldınız, tanıdık birini buldunuz. Size sponsor oldular. İşi bilmiyorsanız işi batırırsınız. Adama dersin 20 bin dolar, sana maliyet olur 40 bin dolar. Hep sıkıntılar benim olur arkadaş. Bring lemon, quick.
This
20 bin dolar cebinden para ödersin. Kaçamazsın da çünkü eğer kaçarsan, seni işi bitirmeden gidersen seni şikayet ederler. License'ını iptal ederler, bir daha da iş yaptırmazlar. O yüzden bu işleri aynı şey gibi uçak kullanır gibi bir eğitiminin olması lazım. Yani hani geldim Türkiye'de inşaat gibi düşünmeyin arkadaşlar.
Hı hı.
Türkiye'deki inşaattan burası bambaşka. Türkiye'de adamlar abi bir haftada, bir hafta değil ya, 4 günde mutfak dolaplarını koyuyorlar. Her şeyi koyuyorlar.
Türkiye'de parası olan müteahhit olabiliyor abi. Herhangi bir lisansı.
Yok, burada öyle değil. Burada arkadaşlar yaptığınız her atılan civataya kadar sayıyorlar. Yani belediyeden sonra gelip bunları bizi denetliyorlar.
Yaklaşık burası için yaklaşık 20-25 tane şeyimiz olacak. Denetimimiz olacak sadece bu bina için. Onların her birinden de geçmemiz gerekiyor. Birinden geçmeden de diğer projeye başlayamıyoruz. Diğer level level aynen.
Level level. Aynen öyle.
Bak şey göstereyim, gel şurada. Bu structural bir beam. Gördün mü? Burada adamlar bolt yapmışlar. Bak mesela buna shear wall deniyor. Evin gördün mü şu metal strapları? Şimdi sen bunu tutarsan, bunu sökersen burayı, bu ev göçer.
Görüyorum abi.
Bu taşıyıcı.
Taşıyıcı.
Bu taşıyıcı. Yani bunu bilmen gerekiyor. Hatırlıyorsan ilk başlangıçta buraya vurmuştuk da geri gelmişti. Mesela bu taşıyıcı, buna delik açılsaydı ki açıldı ilk vurduğumuz videoda.
Hı hı.
Ondan bir şey olmaz ama yani bunu bilmen lazım. Ne şekilde yapmaları gerekiyor taşıyıcıların. Gerçekten mesela şuna bakıyorlar. Gel böyle. Bak gördün mü çivilerini? Bu çiviler arası 3 inç olması gerekiyor. 3 inç, 3 inç, 3 inç. Eğer sen bunu aralı atarsan geçirmezler ve tag de yiyebilirsin yani. Tag yemek şöyle oluyor. Adamlar eğer sen geldiğin zaman belediyeden senin bu işten anlamadığını farkına varırlarsa diyorlar ki bu adam işten anlamıyor. Yeterli şekilde değil, bilgiye sahip değil. Hiçbir şey olmadan da yani o sitede iş yapmanı engelleyebiliyorlar.
Anladım abi. Yani peki bununla alakalı bir eğitim falan var mı?
Çok zor yani, ben abartmıyorum.
Constructor eğitimi?
Abi
Yoksa o 4 senede işi yaparken kendi kendine mi öğreniyorsun?
amele olman gerekiyor kardeşim. Amele olacaksın. Yani bu işte amele olmadan abi sen şimdi <laughs> inşaat kursunu yapamazsın ki.
Kursu yok mu abi bunun ya?
Yani şu adamlara sor. Benimle beraber 6-7 seneden beri çalışıyorlar.
Hı hı.
Ama yani gel gör mesela adamların dediğimiz zaman şu evi sıfırdan yap dediğimiz zaman hepsinin bir ustalığı var. Yani yapamazlar.
Hı hı.
Ben öyle değilim ama bak ben şöyle söyleyeyim. Sıfırdan sadece bir tek kişiyle Berkay'cığım evi komple temelden yukarıya kadar tek başıma yapabiliyorum.
Hı hı. Wow.
Evet. Yani o bilgi.
Zaten seninle videoları çekerken ben de bunu fark ettim.
Evet.
O zaman diyorsun ki bu işin okulu yok, bu işin okulu saha.
Saha. Sahaya geldiğiniz zaman işi öğreneceksiniz. Yavaş yavaş başlayacaksınız. Önce banyo yaparsınız. Sonra mutfak yaparsınız. Tadilat işlerinden bahsediyorum ama bu ölçekli atıyorum kafadan 1 milyon dolarlık iş yapmak istiyorsanız böyle bir işi yapmak için de bilgiye sahip olmanız gerekiyor.
O zaman abi birazcık açıkça söylemek gerekirse bu işin ameleliğini çekmek gerekiyor. Yani öyle hemen ben constructor olacağım.
Önce çekeceksin cefa, sonra çekeceksin sefa.
Evet, çok doğru. Yani sen o cefayı çektin abi.
Evet, ben hani öyle böyle değil. Yani ben mesela şöyle söyleyeyim. Ben tecrübem, ben bir tane iş yapmıştım yaklaşık 400 bin dolara.
Neler yaptın?
Tam olarak 9 ay 10 ay çalıştım.
Hı hı.
400 bin dolar bitti. 15 bin dolar da üzerinden para verdim cebimden.
Hı hı.
İşte bitirdim ama 15 bin dolar zarardayım. Hep sıkıntılar benim bulur arkadaş. Bring level quick. Düşün yani 19 ay 10 ay falan hiç para kazanamadım. Hep hazırdan yedim. Yani eve para götüremedim.
Bu senin şirketin sırasında mı?
Tabii şirket sırasında yani.
Ha, ya yoksa başka biri için mi çalışıyordun?
Değil. Yani fiyat teklifi çok düşük kalmıştı. Öyle bir zarar ettim ama hiçbir zaman işte bir şey yapamıyorsun. İşe demiyorsun ki ben bu işten zarar edeceğim.
Hadi diyelim bir de bunun detaylarını böyle çiviler 3 inç falan olacak. Bunları bileceksin.
Bir de iş ne kadara cost olacak onu bileceksin.
Hesaplama yapman lazım, malzeme, işçiliği.
Ondan sonra bir de müşterileri böyle, ben şeyi fark ettim abi. Sen birazcık bununla alakalı da konuşabilirsin. Müşteriler çok soru sormadığında sen ekstra bilgileri veriyorsun. Çünkü
Biliyorum çünkü soracaklarını yolda. Do you have any question for her? I mean, like a price, anything?
sormazlarsa da ileride sana problem olacak.
Aynen.
Estimate'tir, bir daha bunun şeyini hazırlamaktır falan. Bu müşteri ilişkileri konusunda ne tavsiyeler vermek istersin?
Abi müşteri her zaman haklıdır. Yani müşteri kesinlikle tartışmaya girmeyin. Hep siz zararlı çıkarsınız.
Hı hı.
Önceden yapacak olduğunuz işleri ekstra varsa yapmadan önce söyleyin. Deyin ki bu işler benim fiyat teklifim için yok idi. Açıyorsun duvarı. Mümkün olduğunca yani yaptığınız fiyat tekliflerine olabilecek tüm riskleri karşılamaya çalışın. Sonradan size sürpriz çıkartmayın müşteriye.
Hı hı.
Bunlar müşterinin sevmediği şeyler. Tabii ki açtığımız zaman bazen duvarlar arızalı oluyor veya şey oluyor. Atıyorum kafadan sudan dolayı hasar görmüş oluyor. Onlar haricinde yani mümkün olduğunca müşteriyi koruyun, öyle söyleyeyim.
Hı hı. Hı hı.
Yani kendi bir akrabanız gibi samimi olun müşteriye karşı, şeffaf olun. Fiyat konusunda her şeyde yaptığınız işle alakalı. Sorun yaşamak istemiyorsanız. Yani mesela böyle ben daha önce başkasına çalışıyordum. Eve gidiyorduk.
Hı hı.
Şöyle söyleyeyim. O da contractor, ben onun işlerini yapıyorum. Şey diyordu, bana söyleme diyordu. Yani müşterinin yanında gösterme olabilecek olan olması gereken. Örnek olarak söyleyeyim. Ben ne dedim, gel buraya. Bu evde mesela girer girmez gördüğüm ki benim fiyatın içinde dahildi.
Hı hı.
Bak bunu çoğu contractor, yani çoğu müteahhit yapmaz. Gel böyle şöyle gösterelim. Bu nedir? Aa.
Bu nedir lan? Neye yarar ki?
Boru.
Bu borudur. Okey. Şimdi <laughs> manidar oldu biraz ama. <laughs> Size'ı 1,5 inç. Bu tamam.
Hı hı.
Ama baktığın zaman evin tüm borularını 1998 yılında yapılmış arkadaşlar bu bina.
Benim doğduğum yıl.
Bunun bütün boruları bakır boru, evet doğru ama bu duvarın içine girdiği zaman 3 3 quarter yani 3/4 ölçüsünde olması lazım. Bu 1/2 ölçüsünde. Dolayısıyla evde ben eve girmeden önce müşteri dedi ki Bilal, bizim evde şöyle bir sorun var. Sıcak su çok geç geliyor. Borunun çapı küçük olduğu için suyun da debi hızı düşük oluyor arkadaşlar.
Ulaşması uzun sürüyor.
Evet. Adamlar fiyatı uygun çıksın diye komple evin bütün ana borularını bina yaparken yanlış ölçüde yapmışlar. Bunları mesela ben fiyatın başında dahil ettim. Böyle bir ihtimal var arkadaşlar dedim müşteriye. Bunu dahil etmemi ister misiniz? Fiyatı da bu kadar olacak diye dahil et dediler ki şimdi de teşekkür ettiler az önce. Bu önemli.
Şimdi sana böyle bir sorunu sana söyledi müşteri. Sen sorunun sebebini bilmiyorsan bu fiyat teklifini yanlış verdin. Başta da söyleyemediğin için müşteri de derdi ki ama bu böyle fiyatta değildi.
Aynen, aynen. Şimdi ne yaptıklarını sana söyleyeyim. Ne yaptıklarını sana söyleyeyim. Genelde contractorlar bunu biliyor ama söylemiyorlar.
Hı hı.
Neden dolayı? Sadece şundan, adam belki ekstradan, çünkü inşaata başlamış artık, gitme şansı yok.
Hı hı.
Müşterinin gönderme şansı yok. Ekstradan 20 bin dolar para kazanabilirdi üzerine ama ben yapmıyorum. Hani neyse.
Ama bu suyun geç gelme problemini çözemezdi müşteri.
Müşteri derdi ya ben açtım, benim estimate'imde sadece buradan yeni gidecek olan yere boruyu taşıma dahildi derdi.
Hı hı.
Şimdi derdi ki bütün evin borularını değiştirmem gerekecek. Bana ver oradan 20 bin dolar. Yani ki gerçekten söylediğim rakam gerçekçi bir rakam bu arada. Onun dışında gördüğünüz gibi bunlar mesela şöyle kısaca bilgi vereyim. Isıtma soğutma boruları bunlar da değişecek arkadaşlar. Tamamı gidecek. Bunlar elektrik Türkiye'deki buatlar. Bizdeki buat, buradaki de box deniyor. O zaman şöyle elektrik kesik zaten. Açıp kapatma tuşları var. Bunların tamamı A'dan Z'ye yenilenecek. Burada gördüğün mesela şu boru, şuradan gelen boru bak. Şu boru buradan geliyor, tamam mı? Bu da mesela ısıtma soğutmayı yapıyor.
Hı hı.
Bunların tamamı yenilenecek arkadaşlar. Zaten videonun devamını göreceksiniz. Bugün bu arada 5. gün. Onu da söyleyeyim. 5. güne göre iyi bir performans sergiliyoruz. Bu duvarların şekilleri değişecek. Yani neler değişecek? Bunların yapıları değişecek. Normalde burada olan duvar ileriye taşınacak veya burada kapı yoksa buraya kapı eklenecek gibi gibi işler.
Hı hı.
Bu arada Berkay, permitimiz daha onaylanmadı, onu söyleyeyim.
Hı hı.
Biz şu anda önden buna şey diyoruz, preparation diyoruz.
Hı hı.
Bu preparation'la belediye daha bize onay vermeden başlıyoruz. İlk kontrol edecek olan şeyleri hepsini hazırlıyoruz. Belediye geldiği zaman da tak diye bütün permitleri, yani bütün inspection'ları, bütün denetlemeleri geçiyoruz.
İşi bayağı hızlandırıyor yani.
Evet, hızlandırıyor. Erken kalkan yol alır. Biz de erken işe başlayıp.
Abi her videoda en az 4-5 tane özlü söz söylüyorsun.
Abi seviyorum, ne yapayım, kendimi tutamıyorum.
<laughs> Abi o zaman teşekkür ederim.
<laughs>
Benim sorularım, merak ettiklerim bu kadardı. Bu videoyu burada bitirelim istersen.
Kapatalım mı videoyu burada?
Evet, nasıl construction olunur? Sana bunu sordum. Hani bunu öğrenmek istedim.
Kendim yok olacaksın yoksa tecrübe ederim ha?
Abi her işi sen bana anlatırken ben de dinliyorum seni. Diyorsun ki açık olacaksın her şeye, değil mi?
Vallahi sen de yarın bir gün Öz Atlas diye açmayasın sonra. Öz Atlas Construction olur ya böyle bizim Türkiye'de.
Ay. Yok abi, ben sinema yapmak istiyorum. Kendi işimi yapmak istiyorum.
Evet. Sen evet.
Sorularını mutlaka bırakabilirler.
Devamı gelecek. Sorularını muhakkak bırakın. Beğen butonu burada, paylaş butonu burada. Arkadaşlarınızla paylaşın videoları. Kanalımız çok yeni, desteğe ihtiyacımız var. Lütfen videoları beğenin, uzun süre izleyin izleyebildiğiniz kadar. Ve devamı da gelsin lütfen videoların. Sizin sayenizde olacak bunlar. Kanalımıza destek olmayı unutmayın. Teşekkürler arkadaşlar. Görüşmek üzere. Şurada göster fare boklarını. Fare bokları. Ha? Bizim şey gibi, ceset gibi duruyor.